Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çörek yapıyoruz. Bugün değişik bir un deneyeceğim. Değişiklik yapmak her zaman için iyidir ama bilmiyorum, bugün için pek güzel olmadı aslında. Alışık olmadığım bir un elime değişik geldi. Ama Allah'a çok şükür üstesinden gelebildik. Neticede nimet atsan atılmaz, satsan satılmaz derler. Nimetimizi güzelce yenilebilir kıvama getirdik. Biraz uğraştırdı, biraz değil bayağı bir uğraştırdı. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, ununuzu değiştirirken önce küçük bir şeyler yapın. Benimki de fazla büyük değildi zaten, 12 tane çıktı çörek ama daha küçük bir şeyle uğraşın ve daha önemlisi ilk önce çok az alın. Eğer beğenirseniz devamını getirin. Ben biraz fazla aldım. Biraz uğraşacağım ama olsun, hakkını vereceğimi düşünüyorum. Çünkü zaten ben unla haşır neşir olmayı seviyorum. Bunun da üstesinden geldiğimi düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi unumuz böyle hemen yapışıveriyor. Hemen akıyor. Akışkan, ele yapışan, unu çok çok fazla seven, un attıkça daha fazla yapıştı. Daha çok un attım. Çok uğraştırdı. Kenarlara attığım unlar arkadaşlar haddi hesabı yok. Aynı şekilde bunu çörek yapımında da un çok fazla yedi. Hamur özleşmiyor, yani özleşip kendini toparlayıp bir kendi başına durmuyordu. Sürekli bir akma durumundaydı. Ele yapışma durumundaydı. Tamam, ele biraz yapışsın hamur ama bu gerçekten fazlanın fazlasıydı. Bu tip unların da arkadaşlar bakarak, beğenerek alın. Tavsiye üzerine alın. Ben hiçbir tavsiye duymadım. Kendim gittim, değişik bir şey üzerinde baklava böreklik falan yazıyor. Çöreklik falan. Hepsi dedim nasıl olabilir? Bir alayım deneyeyim bakalım dedim. Baklavalık böreklik hiçbir zaman olmaz bundan. Çünkü bekledikçe hamurun özleşmesi lazım baklavalıkta. Bu hamur <laughs> az biraz bekleyince hemen olduğu gibi akıyor. Bakın gördüğünüz üzere hamur bayağı bir toparladım. Bayağı bir toparladım. Sürekli arkasına önüne un atıyorum. Arkasına önüne un atıyorum. Hani sizlere benim yegane tavsiyem, unda da seçici olun. Markanızı kolay kolay bırakmayın. Bakın burada toparlandı. Gayet güzel oldu. Normal olması gereken bir hamur oldu. Gerçekten tam özlü bir şekilde oluştu diyeceğim ama birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Ispanağı yıkayıp üzerine tuzu atıncaya kadar Hamurumu bakın şimdi göreceksiniz. Bak, burada gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Yoğurdu ama dedim, uğraştırdı ama çok şükür güzel oldu dedim. Bu ıspanağımı yoğurdum. Üzerine lor peynirimi koydum. Biraz yağ, biber attım. Baharatladım. Kendi ağzımıza, damak tadımıza uygun hale getirdim ki iyi ki bu şekilde yapmışım. Yani lezzetinden de emin olamadım çünkü. Evde kalan bütün lor peynirlerini kullandım. Ispanağa çok yakışıyor peynir. Lor peyniri aslında ben kullanmıyordum arkadaşlar da bir arkadaşımdan gördüm. Yani ailecek biz yemiyorduk. Neden bilmiyorum. Neden siz yemiyorduk. Sonra alıştım yani. 3 seferdir yap, 3 sefer falan oldu yapalı. Bakın gördünüz mü, hamur tekrar hiçbir şey yapmamışım, hiç uğraşmamışım gibi yine aktı. Hem de dakikalar içerisinde. Yani ıspanak zaten yıkanmıştı, süzüyordu. Sadece doğrayıp lor peynirini koyuncaya kadar aktı. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Un seçimi çok önemli. Ben 2 tane 10'ar kiloluk aldım. Bayağı bir uğraşacağımı düşünüyorum. Bilemiyorum yani, vizyon ürünüydü. Devamı da yoktu zaten. Nasıl böyle bir şey yaptım bilemiyorum. Bunun herhalde bir şeyler eklenmesi falan lazım ona. Kendini toparlayabilmesi için. Burada oklavayı bastırıyormuş gibi gözüküyorum ama hiç bastırmıyorum. Tamamen üstünden, neredeyse hamura dokunmadan diyeyim yani, o derece. Kendiliğinden akıyor. Bu bence yufkalık bir un. Yufka olsa çok güzel olurdu. Çünkü hafifçe çok azıcık bir şey değdirsek bile hemen incecik akıyor ama ağzı yüzü gidiyor bu sefer de. Yani bunu geniş bir tezgah olacak. Oturacaksın, sen pişireceksin, başkası sen yapacaksın, başkası pişirecek. O şekilde olur ama hem yap hem pişir aşamasında kaldıramadım. İlk kez böyle şekilli şükül bir şeyler oldu. Hani tezgaha içini koyup da teflona koyuncaya kadar şekli değişiyordu hamurun. Ki kenarlarını düzeltmek için aparat kullanmak zorunda kaldım. Burada bol malzemeli koydum. Kenarlarını falan düzelttim. Çok az bir şey bastırıyorum. Yani görüntüde şey olmadığı için böyle bir bastırma yok. Ve ikiye büktüm aldım. Yani kalkmaz çünkü tek taraflı elimin üstünden kalkmaz hamur. O hissiyatı ben yaşadığım için ben kendim biliyorum yani. Siz oradan görün, belki bakınca öyle değil gibi düşünüyorsunuzdur ama. Ve daha sonra da şeyden korktum. Hani sert bir hamur olur pişince diye korktum. O da olmadı yani. Ona da şükrediyorum.
Hatta bir ara şey yaptım. Acaba dedim bunu margarinleyeyim, böyle kenarda beklesin. Sadece gözleme yapacağım zaman kullanayım falan dedim. Hatta birkaç şeyini de öyle yaptım yani arkadaşlar. Yani demem o ki un olayı çok riskli. Anlatırken kolay oluyor ama yaşarken, unla cebelleşirken zor oluyor. Döküntüsü çok çok daha fazla oluyor. Uğraştırısı, ha zaten uğraşıyorsun hamur yaparken ama kat be katlanıyor. Birkaç tanesine de yumurta kırdım. Bir tanesini de patatesli yaptım. Çöreklerim gayet güzel oldular. Ama dediğim gibi uğraştırdı. Ben normalde çöreği böyle ikiye bölüp yapmam ama nasıl ele değiyor, nasıl yapışıyor. Normalde ikiye büküp atmam. Yani direkt elimin üzerine alır atarım teflonun içerisine. Bunu da bu şekiller yaptık yani. Biz de onun moduna uyduk. Onun nazında niyazında oynadık. Çayın yanına çıkarttık. Eğer mayalı falan yapmış olsaydım hamurunu, mayasının da geleceğini düşünmüyorum. Bu tamamen ekmeklik bir hamur, yufkalık, ekmeklik bir hamur. Yani ekmek de yapılmaz bundan da, yufkalık diyeyim yani. Erişte de olabilir. Bu bizim atalardan kalma çörek yapma şeyimiz. Şimdiki nesiller bunu yapmaz arkadaşlar. Biz herhalde neslimizin son örneğiyiz. Şimdiki nesil hamur yoğurup da çörek yapıp da çayının yanına koymaz zannetmiyorum. Yani herhalde biz son nesliz. Onlar da haklılar aslında kendi çaplarında. Görmediler çünkü böyle bir şey görmediler. Dışarıda satılıyor. Hatta bazen öyle bir kıyaslamada yaparlar yani annelerininkinden daha iyi. Bizim öyle bir lüksümüz yoktu. Dışarıdan alıp kullanma, yeme ihtiyacı bizim çok elzem durumlarda. Dışarıda olacaksın da bir işin olacak da yemek yapma fırsatın olmayacak da aç kalacaksın da dışarıdan bir lokma alacaksın. Şimdi evlere kadar ayağına da gelen bir sistemle büyüdükleri için ben onları da hoş karşılıyorum ama zannetmiyorum yeni nesilden hiç kimse bir hamur yoğurup da, ki ben çocuklarım için söylüyorum, benim kızım bir hamur yoğurup da çörek yapmaz zannetmiyorum.
Bunu zeminden almak lazım. Çok zeminden yetişmeden öğrenmek, anneden öğrenmek lazım. Zamanında bir şeylerin oturmuş olması lazım. Onlara hamur yoğursalar bile, al çörek yap deseler bile yapmazlar zannetmiyorum. Hani ocağın başına geçseler bile burada ne yapılıyor diye bakarlar. Yani hiç öyle bir şey düşüneceklerini zannetmiyorum. Yeni nesil bunlardan tamamen uzak. Daha hazırcı bir nesil. Ama biz de hak veriyorum yani biz de eğer bu dönemde yaşasaydık biz de görmezdik. Yani çocuklukla alakalı bir şey, yoklukla alakalı bir şey. Bizde de vardı ama yani yokluk derken bu kadar çok dükkan, bu kadar insana hizmet eden kurum kuruluş yoktu yani. Bir markalar eve gelmiyordu. Instagram, internet, alışveriş yapabileceğin furya çok fazla azdı. Bir iki dükkan vardı, oradan alıp getiriyordun. Yemek yeme dışarıda falan lükstü yani böyle şeyler. Bir de hoş değildi. Ev kadınısın, niye dışarıda yiyorsun? Yani insan kendine de yakıştıramazdı ve herkes evinde az az çoğu çok yapardı. Bayramda seyranda bildiği her şeyi yapardı. Yani yeni nesille kıyaslandığımız zaman aslında bizim de güzelliklerimiz çok fazla. Ama tabii onların da güzellikleri kendilerine göre çok fazla. Hiç kimse için bir şey söyleyemeyiz. Yetişme tarzı diyebiliriz. Ha biz yaptık da boyumuz arşa mı erdi? Ermedi. Ama ben istiyordum yani böyle bir ocak olsun falan. Hiç istediklerim, pek çok isteğimin hiçbiri olmadı maalesef. O da kısmet işi. Tamamen kısmet işi. Arkadaşlar bu kenarlardan kalan hani kestim ya, o hamur bu biraz daha öbürlerine nazaran biraz daha özlü bir şekilde açıldı. Yani biraz kurtardı ama dediğim gibi hamurun doğasında bir cıvıklık var. Akışkan bir hamur. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar bir yorum yaparsanız nereden katılıyorsunuz, nereden seyrediyorsunuz, sizin oralarda nasıl yapılıyor bunlar? Yapıyor musunuz? Bir yorum yazarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten çok zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Pek çok şeyden feragat ederek yapıyoruz. Abone olursanız sizin abonelikleriniz benim için çok çok kıymetli. Bunu da arkadaşlar margarinledim. Kenarda dursun, 2-3 de yaparım dedim. Hatta ilkini yaptım. Bunu yaptım sanırım. Yuvarlak yaptım. Canınız sıkılmasın diye biraz da hızlandırdım burada.
Bunda da güzel oldu aslında. İçi telkare oldu ama dediğim gibi hamur da biraz insana güven vermeli yani. Herkes için geçerli, her şey için geçerli bu. Gerçekten yapılınca seyrederken de çok güzel oluyor. İnsanın canı çekiyor sıcak bir çayla yapılması. Hani iyi ki de yapmışım, iyi ki de öğrenmişim, iyi ki de yaptım, çocuklarımı bu şekilde yetiştirdim. Ama dediğim gibi yeni nesil zannetmiyorum böyle şeyler yapmaz. Heveslenmezler bile. Hani bizim bakış açımızla onların bakış açısı tamamen farklıdır çünkü. Arkadaşlar, biz çayımızın başına geçiyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sizler de yapar yersiniz. Herkese afiyet olsun. Selam ve dua ile kalın inşallah.